Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Bugün evimizi tamamlayacağız. Bakın şu an denizin kenarında mükemmel bir ev. Bugün bunu tamamlamaya çalışacağız. O yüzden biraz odun kıracağım. Tamamdır. Bu kadar odunu topladım. Evet, bayağı da odunumuz oldu. <clears throat> Hemen evimizi oluşturmaya başlayalım. Lan! Odunum bitti ya. Biraz daha fazla odun toplamam lazım. Ama evim mükemmel gidiyor ya. Evet, iki katlı olacak bu ev. Camlarını da sonra yaparız. Şöyle de buraları da yaptık mı? Bak işte ev böyle şekil olur. Bakayım, üf. Bayağı şekil oldu ya. Ama şurayı ben normal odun yapmak istiyorum. Ben şurayı normal odun yapacağım, arkayı da. Lan bir tane yetmedi ya. Hemen şuradan. Hay. Tamamdır. Baltamın canı da bayağı 3 kaldı. 3. Mis gibi fulldü. Öldürmek istemiyorum. Çok güçlü. Şöyle flip diye atlayalım. <clears throat> Gerçekten güzel oldu. Ateş böceği çalısı alalım. Evimizi daha da güzelleştirir. Evet tamam, evi yaptık da cam hala yok. O yüzden evin de şimdi camlarını yapacağız. Mesela şuradan başlayabiliriz. Hem zaten evimizin burası kum. Anam akşam oluyor. <clears throat> Hemen uyuyalım.
<clears throat> Tamamdır. Oh be, akşam olmadan evimizi şey yapabildik. Bu mantarı da hiçbir şey anlamadım ama sandığımıza gereksiz eşyaları koyalım. Şu bilgi ağacın yolunu da düzenleyeceğim. Topraktan ilk yaptık ama. Lan. Tamamdır. Şurayı da kıralım. Hemen şöyle. Lan baga girdi. Yanlış koyduk. Gel. Şurayı da güvenlik amaçlı böyle koyalım. Oh. Şu varekleri de yiyeyim. Vallahi oh oh mis gibi. Üf. Artık evimizin camlarını pişirelim. Zaten şurada koskocaman 52 kömürümüz var. Hemen şöyle pişirelim. Tamamdır. Şimdiden zaten 7 camımız pişmiş. Hemen şöyle ince cam yapalım. Lan. Hayır, dur dur dur. 4, 8, 2, 3, 4, 5, 6. O 20. Yetmez. Bizim acilen bir tane daha taş yapmamız lazım. Taşımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Artık yapacak bir şey yok. Elimizde kazacağız. Şu camı da alalım. 12 tane oldu. Bu 12 ile daha da fazla. Tam tamına 32 tane. Şu 32 tanesiyle hata yapmamamız lazım. Ya.
Şöyle. Evet. Bu kadar yetti ya. Bir 16'lık yetmez buraya. 12 kum lazımdı. Evet. Gerçekten bayağı işe yarıyormuş. Hala bekleyeceğiz. Tamamdır. Şu kumu alacağım. Çünkü bu ekstradan yapıyor. Onu da yalnız kum arkadaşıyla arkadaş yapacağım. Artık 12 tane daha incemiz var. Hemen şöyle. Artık bu yetmezse çıldırırım. Evet, yetti. 7 tane elde kaldı ha. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu kadar fırın yetmez. O yüzden hemen alta kazıyorum. Tamamdır. Yukarıya fırınımızı yapalım. Hatta şöyle. Tamamdır. Şu anlık böyle iyiyiz. Üst kata da belki bir şeyler yaparız. Ama bizim meşalemiz yok. Şöyle. Tik tik. Tik tik. Tik tik. Tik tik tik. Tamamdır. Şu an bayağı iyiyiz. Evimiz de bitti. Vareklerimiz kalmış. Evet arkadaşlar, bugün sizinle iki kat mükemmel bir ev yaptık. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.